Gezide hepimiz çok eğlendik büyük baba.
Hem biliyor musun büyük baba, ödevleri de bitirdik.
Peki ödevden kaç aldın?
Tam not aldım.
<laughs>
Gezide çok şey öğrendik büyük baba.
Çok sevindim.
Hem de öğretmenimizle birlikte çok eğlendik.
<laughs> Öyle mi?
Çocuklar gelince evin neşesi de geri döndü.
2-3 gündür çocuklar evde yok diye kimsenin yüzü gülmüyordu. Ama hepsi de bu okul gezisinden çok akıllı ve olgunlaşmış olarak döndüler. Arti gelin çok haklıymış.
Efendim, bugün arabayı temizledim. Temizlerken de bu saati buldum.
Bu Praşant'ın saati.
Öyle mi? Bakayım.
Buyurun lütfen.
Bu saat Yaş'a ait değil. Senin de değil abi. Pankaç ve Pratiğin de değil. Öyleyse kimin saati olabilir?
Bu saat o amcanın değil mi? Babaannemin evinde kalıyordu. Babamın arkadaşı. Hani Diwali'de bizim evimize gelmişti. Bu onun saati.
Öyle mi? Ben buna çok şaşırdım. Bu Praşant'a ait saatin arabamızda ne işi var? Ah, Tanrı şahidim olsun. Yine büyük bir tesadüf olmuş. Değil mi Arti?
Evet, tabii ki tesadüf. Diwali gecesinde buraya birlikte gelmiştik. Belki de o akşam Prashant bunu arabada düşürdü. Baba, araba sürekli bozuluyor. Sanırım değiştirmemiz gerek.
Evet doğru. Her an yolda kalabiliriz. O arabayı kullanmasanız daha iyi olur bence de. Başka arabalar da var.
Evet baba. Arti, bu saati yanına al. Şoba anne gidince bunu da Praşant'a verirsin, tamam mı? Ben çıkıyorum. Bir toplantıya gitmem gerek.
Çok geç olmayacak mı oğlum?
Hayır, geç kalmadan dönerim.
Gezide başka neler oldu anlat bakalım.
Orada hepimiz sırayla ata bindik.
Öyle mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.